Merhabalar, bu videoda sizlere Excel'de sesli geri bildirim almanın nasıl yapılacağını detaylı bir şekilde anlatacağım. Excel veri tabanı işlemleri sırasında sesli geri bildirim özelliğini sunar. Bu özellik belirli hücrelere veya verilere kriterlere dayalı sesli geri bildirim mesajları eklemenize olanak tanır. Bu verileri analiz ederken veya belirli şartlar karşılığında kullanıcıları yönlendirmeniz gerektiğinde faydalı olabilir. Sesli geri bildirim özelliği sadece Excel'de de değil, diğer Microsoft Office uygulamalarında da kullanılabilir. Word, PowerPoint, Access programında da bu özelliği aktif edebilirsiniz. Bu özelliği açmanız durumunda Excel'de hata bildirimlerinde, hücre kopyalama ve yapıştırmada, sayfa geçişlerinde ve benzeri hareketlerde farklı ses uyarıları alırsınız. Öncelikle bu özelliği nasıl aktif edebiliriz onu görelim. İlk olarak Excel çalışma kitabımda dosya sekmesine geliyorum. Ardından seçenekler diyorum. Açılan pencerede erişilebilirlik sekmesine geliyorum. Burada sesli geri bildirim sağla özelliği default olarak seçili gelmez. Şimdi biz bu özelliği seçerek aktif olmasını sağlıyoruz. Seçimi yaptığımızda karşımıza ses düzeyi için iki seçenek çıkıyor. Ben modern olarak seçili bırakıyorum ve ardından tamam diyorum. Şimdi bu özelliğe biraz göz atalım. Videonun başında da belirttiğim gibi bu özellik sayfa geçişlerinde bize bir ses bildirimi veriyor. Sayfalar arası gezdiğimde gördüğünüz gibi sesli geri bildirim alıyoruz. Şimdi bir kopyalama işlemi gerçekleştiriyorum. Bu işlem sırasında da farklı bir ses düzeyi bildirimi alıyoruz. Yapıştırma esnasında da yine farklı bir ses bildirimi duyuyoruz. Aynı zamanda bu işlemi geri aldığımda da bir ses bildirimi alıyoruz. Yardım sekmesini açtığımda yine beni sesli bir geri bildirim veriyor. Aynı şekilde bu kutucuğu kapatırken de bir sesli uyarı almış oluyorum. Ardından çalışma kitabını kaydettiğimde de yine farklı bir ses bildirimi alıyoruz. Bu şekilde işlemleriniz esnasında Excel'de geri bildirim seslerini aktif olarak kullanabilirsiniz. Tabii bu sesli bildirimleri kullanırken Excel'de hızlı işlemler yaptığınızda bu şekilde dışarıdan görmeyen biri için bir oyun sesi gibi gelebilir. Bu nedenle bu özelliği nerelerde kullanacağınızı dikkat etmenizi öneririm. Sizler için Excel'in farklı ve bilinmeyen özelliklerini anlatmaya devam edeceğim. Umarım bu video size farklı bir deneyim sağlamış olur. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi veya başka Excel pratikleri hakkındaki sorularınızı bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.